Merhaba, Profesyoneller Kulübü Medyatek eşliğinde sizlerle birlikteyiz. Ben sunucunuz Ziya Çelikkaya ve e, yanımda çok değerli sektörün duayenlerinden Erhan Baysal'la birlikteyiz. Kısaca kendisini, sektörü ve e, bunun içindeki yaşanmışlıkları bize aktaracak. Umarım çok fazla başınızı ağrıtmadan keyifli bir sohbet olur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Şimdi e, konuya çok hızlı girmek istiyorum çünkü siz e, saha insanısınız. Sahanın içinde fırtınalar estirdiğiniz için çok enteresan işlere imzalar attınız. Bununla ilgili ben anılarınızı bile yazmanızı bekliyorum ama aklıma ilk gelen soru şu. E, niş bir sektör, e, çok kıyıda köşede duran bir sektör. Aslında kimse e, broadcast alanında bir kurulum veya bir teknik eleman olarak yetişmek üzere yetiştirilmiyor. Çünkü böyle bir bölüm yok aslında. E, siz sektöre nasıl girdiniz? Bunun kısaca bir hikayesini alabilir miyim?
Tabii ki öncelikle iltifatlarınız için teşekkür ediyorum. Ee, sektöre, benim broadcast sektörüyle tanışmam babam sayesinde oldu. Babam T R T'de görevliydi. Üniversitedeyken stajımı T R T'de yaptım ben. E, staj bittikten sonra, okul bittikten sonra e, o dönemde bir üniversitede okurken e, özel kanal furyası vardı. Ee, özel kanallarda işte gidip görüşmemi istedi. Gittim, e, sektörde o zaman görüşme yaptığım kanalın başında teknik koordinatörü olarak sektörün duayenlerinden Erdoğan Gönüllü Bey vardı. Onunla görüşme yaptım. O görüşme neticesinde e, biz e, göreve başladık. Göreve başladığımız dönemde kanalda on sekiz tane mühendis olarak göreve başladık. Fakat bir yıl sonunda dört kişi olarak devam ettik. Sektöre girdikten sonra benim hızlı ilerlememin sebebi İngilizce biliyor olmamdı. Çünkü cihazlar kurulum bittikten sonra cihazların teknik olarak ve operasyonel olarak kullanımı için eğitimler verildi. O eğitimlerde tercümanlık yaptım ve devamında da yurt dışına kurslara gönderildim. Sektöre bu şekilde adım attık.
İyi ki babanız bu konuda size ön ayak olmuş. Ee, sağ olsun, var olsun. Şimdi ikinci kısma geçelim. Çok hızlıca soracağım. Sahada böyle bir fırtına var ya, bu televizyon kanalı kurulumunun o altyapı meselesini bize böyle giriş, gelişme, sonuç neler oluyor diye bir, bir anlatabilir misiniz?
Ee, tabii ki şimdi e, dünyada e, yayıncılık, broadcast sektöründeki standartları E B U koyuyor. Avrupa Yayın Birliği. Türkiye'de de bunun e, öncüsü T R T. Yani T R T'de e, T R T'ye iş yapmamış olarak özel sektörde çalışan arkadaşların da ben eksik olduğunu düşünüyorum. E, e, mesela bizim bir T R T'de yapmış olduğumuz canlı yayın aracı var. Bu canlı yayın araçlarında yapılmadan önce e, T R T'deki mühendislerin, yöneticilerin yönlendirilmesiyle önce işte coach building kısmı, karosör kısmına geçiliyor. Karosör kısmında e, neyin nasıl yapılacağı, kablo kanalları, montaj, monitörlerin nereye konulacağı, rack kabinetlerin nereye konulacağı, e, ne, ne şekilde olacağı, elektrik kablajının, video kablajının, ses kablaj, kablajının, kontrol kablolarının nasıl ne şekilde e, bağlanacağı, hepsinin standartlarını belirliyor zaten. E, Önce coach building kısmı bitiyor. Sonra devamında e, çizimlere geçiliyor. Ne, ne şekilde çizimler olacak? Bu çizimleri yapabilmek için de zaten cihazları çok iyi tanıyor olman lazım. Yani da, e, glue ekipmanlarından tutun da resim masasıydı, kamerasıydı, hepsinin özelliklerini tek tek bilmen lazım. S- çizimlerini yapıyorsun ve bu çizimleri yaparken de en önemli konulardan birisi de E B U'nun koymuş olduğu standartlardan birisi de e, numaralandırmadır kabloları. O işte T R T'de bu numaralandırma uyuyor. O numaralandırma sayesinde çizimler bitiriliyor, bitiriliyor. Bitirildikten sonra da kablaja başlanıyor.
Peki benim şimdi hani keyifli olacağı için soracağım kısım da şu. Ee, orada tabii bir insan yönetimi de var. Çünkü zaman dar, bir şey yetişecek. Üstüne üstlük çok kritik bir konu bu. Neden kritik? Yanlış bir düğmeye basıldığında ve yanlış bir kurulum yapıldığında sonuçlar ağır olabiliyor. O insan yönetimi ve sonuca doğru gidecek aşamayı yönetmek nasıl bir şey? Sizin tecrübeniz olduğu için soruyorum.
Ee, şöyle, bizim zaten şey olarak firmamızda e, üç ortaktık biz. Bu üç ortağın da işte görev paylaşımı vardı. Hepimiz diğer konulara da hakimdik. Fakat işte ses kısmının şeyini, montajını bir arkadaş, işte bilgisayar tabanlı sistemlerin bağlantısını bir arkadaş, video kısmında bir arkadaş yapmak zorundaydı bunu. Ve bunu yaparken de işte yanımızda montaj esnasında yardımcı elemanlarımız vardı. O yardımcı elemanlara işte herkes kablosunu keser, boyutlandırır, hangi numarayı takacağını vesaire vesaire konnektörlerini çakarak montaja hazır olarak bize getirirdi. Biz de montajını ona göre yapardık.
Peki o zaman sektördeki hararet, sektördeki döngü, sektördeki keyif nasıldı? Şimdi nasıl? Bir de bir hafif bir kıyaslama yapalım.
Sektördeki keyfi tabii ki geçmişle günümüzü kıyaslamak çok zor. Çünkü e, sektörde bir canlılık vardı. Yatırım vardı. İşte en basiti düğünlerde görüntü çekmek için bile küçük çapta bir reji kuranlar vardı yani. Ama şu anda T R T'nin dışında sektörde yatırım yapan yok.
Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Ekonomik kriz.
Peki şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Örneğin şu an e, televizyonculuk, e, özellikle konvansiyonel yayıncılık ve YouTube yayıncılığı, teknolojinin geldiği nokta, böyle üçünü bir düşündüğümüz zaman nereye doğru gidiyoruz? Nereden geldik?
Ya şimdi şöyle, YouTube kanalı gençler arasında çok yaygın.
Sosyal medya yavaş yavaş konvansiyonel yayıncılık dediğimiz tarafa doğru ilerleyip hatta orayı istila edip öne mi çıkıyor? Neler oluyor orada?
Ya öne çıkıyor diyemeyiz. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben doksan üç senesinde e, sektöre başladığımda, giriş yaptığımda O dönemlerde mesela e, V T R'lerin, işte kameraların, normal şey kameralarının, kayıtçı kameraların o piyasadan kalkacağını, bunun yerine işte bilgisayarların geleceğinden bahsediliyordu. otuz sene sonrasında hala V T R'ler devam ediyor. Hala normal kayıtçı kameralar devam ediyor. Yani sosyal medyada belli bir yer edinir ama normal konvansiyonel alışık olduğumuz stüdyo tarzı yayınların önüne geçemez. Şöyle örnek verelim. Mesela bir Avrupa Ligi maçını düşünelim. Avrupa Ligi maçında tutup da hiç kimse şeyden internet üzerinden yayın yapmıyor. Uyduya çıkıyor.
Peki siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya, görüntü kalitesi.
E, o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? E, konvansiyonel taraf devam edecek, e, sosyal medya gençler ağırlıklı e, gündemi koruyacak. Fakat iş acaba hani psikolojik olarak nereye doğru evrimleşecek? Yani biraz da burada hayal gücünü çalıştırırsak bu teknoloji nereye doğru gidecek ve bizim hayatımıza nasıl etkiler bırakacak?
Ya şöyle, mesela Air Fryer çıktı, birden herkes evine aldı, mutfağına aldı, koydu. İki ay sonra hiçbirisi kullanmıyor. Sosyal medya, medyada da işte bu bir pik yapacak. Pik yaptıktan sonra ben mesela izlemiyorum sosyal medyadaki şeyleri. Neden izlemiyorum? Çünkü bir şey yapan insanın da bir kalitesinin olması lazım. O işi olmaz, e, ya, e, taşıyabilmesi lazım o ağırlığı.
Profesyonel tarafta tabii ki artık teknoloji değişiyor. Eski okulun çok çok değerli bir e, bireyi olarak ve hatta kurucularından biri olarak size sormak istediğim bir şey var. Bu dönüşümün içinde artık robotik kameralar, P T Z kameralar ve yirmi bir on e, tandanslı kurulumlar ve yeni bir perspektif söz konusu. Bu konuyla alakalı bize ne diyeceksiniz?
E, konuyu aslında ben baştan başlamak istiyorum. E, mesela ilk başlarda Sony'nin piyasaya girmesiyle Sony nasıl Sony oldu? Ee, önceden işte Ampex'ler vardı, birinci devasa şeyler, okuyucular. Sony Betacam formatını geliştirdi. Betacam formatını geliştirdikten sonra işte çok daha pahalıya alacağın cihazları onda bir fiyatına ya da beşte bir fiyatına alır duruma geldi insanlar ve bu bir tercih meselesi oldu. Sonuç olarak e, yatırımcı yatırım yaparken neyi düşünüyor? E, düşük maliyette istediğim kaliteyi nasıl alabilirim? E şu anda on altı K'ydı, sekiz K'ydı, dört K'ydı bunları uygulayabilmek için e, buna ne cihazların, ne bilgisayarların, ne de network'ün buna izin vermiyor.
Doğal olarak e, bu şeyin, e, formatın önünün açık olduğunu düşünüyorum. E, ayrıca bu, bu format e, zayıf akım sistemlerinde, ben e, broadcast'ten bir süre koptum, e, zayıf akım sistemleriyle ilgilenmeye başladım. C C T V sistemlerinde zaten bu format zayıf da olsa kullanılıyordu. Yani e, C C T V'cilerde şey olarak, denek olarak bu formatı kullanıyorlar. Broadcastçiler hep böyle yapmıştır geçmişte de. Bunu e, oturduktan sonra da kendi sektörlerini broadcast olarak kullanmaya başlıyorlar.
Ee, Sayın Erhan Baysal, biraz YouTube kanallarına sert girmediniz.
Biraz sert oldu ama yani şimdi e, neticede her toplumda, her yerde olduğu gibi iyi insan da vardır, kötü insan da vardır. YouTube'u ben kötülemek istemiyorum yani. Çok faydalı bir kanal. Ama dediğim gibi yan yollara sapan insanlar var. Ben şöyle bir örnek vereyim mesela, çok basit bir şey olacak. Bir ara arabamda yani bir sıkıntı olduğu zaman mesela şey oldu, bir parça sökmem gerektiği zaman YouTube'a giriyorum, arıyorum ve oradaki şeylere, anlatılanlara göre ben e, işlemi yapıyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, ayağınıza sağlık. Bu harika sohbette eminim ufuk açıcı birçok şey konuşmuş olduk. Ee, iyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, Profesyoneller Kulübü Erhan Baysal'la birlikteydik. Harika bir sohbet oldu. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki programımızda sizleri yine karşımıza görmekten memnun olacağız.